Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu arada birinci oyunda 100 150 TL veriyorlardı. İkinci oyunda, yani bu oyunda 100 TL 10 kuruş veriyorlar. Neyse, kapattım. Şimdi bir kameramız var normal. Bir de maskemiz var. Ve şey, el fenerin şarjı var. Yani kameranın ya da kapının falan şarjı yok diyeceğim de oyunda diye kapı yok. Tamam. Neyse. Şimdi böyle flashlight tutabiliyoruz. Ondan sonra bu kutuyu saymamız lazım. Yoksa içinden resimdeki gibi bir şey çıkıyor işte. Böyle. Şimdi burası parti servisimiz. Burası şey işte koridor. Burası parti odası, parti odası, parti odası ve parti odası. Vent ve diğer vent. Ondan sonra şov alanı, şey, oyun alanı. Buraya İngilizcem yetmiyor. Bu da çocuk şeyi neydi? Çocuk bir şey yazıyor işte, neyse. Ondan sonra burada bir tane çarpılmış bir şey var. Ayıp, neyse. Vallahi hiçbir hareket etmemiz güzel. Ondan sonra burada zaten eski mekandakiler var. Neyse. Bu arada müzik kutusu bitmeye başlamış. Neyse. Tamam. Yürüme sesi miydi o? Tamam, gitmemişler. Bakayım tekrar. Evet, gitmişler. Oha, daha ne ara buraya kadar geldin ya. Tamam. O kadar. Tekrar bir yürüme sesi, gitmiş. Allah belanı. Hemen kutuyu sayalım. Ondan sonra sinyal yok mu? Sinyal niye yok? Gitmiş. Vent'ten bize gelecek. Neyse. Saat 3 en azından. Bakayım. Tamam. Tamam. En azından başka hareket eden Geldi. Gelme, git. Tamam, gitti. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Ama nereye gitti? Buraya gitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Saat 4. Tamam. Bir tek su tavşan hareket ediyor, o kadar. Bakayım şurada tekrar. Şimdi burada tavşan var. Ondan sonra Feydi abi var. Ayı olan. Tamam, daha da yok. Başka, aa, yanında tavuk var. Tavuk. Neyse. Oğlum, sesler ne? Tamam. Tamamdır. Sıkıntı yok. Tavuk gitmemiş. Tavşan burada. Sıkıntı yok. Saat ne zaman 5 olacak acaba? Tamam. Saat 5 oldu. Yeah. Ya şu vantilatör neden var ya? Vantilatör neden var? Neyse. Abi tamam, birisinin gitmesini anlayayım da. Adamlar 4 kişi gitmiş. Yürüme sesi geldi. Abi geldi. Hiç açamıyorum, Allah belanı. Bu böyle. Ondan sonra. Tavuk neydi? Hı. Az kalsın unutuyordum. Tamam. Hadi. Yeah. Şimdi ikinci gece. İkinci gecede şey olacak. Neydi? Tilki gelecek. Şimdi tilki buradan gelecek, tamam mı? Biz de böyle selektör yapacağız. Işığı görünce tilki gidecek. Öyle. Neyse. Saymaya başlayak. Abi de bu gelecek. Bu çarpılmış gelecek. Neyse. Abi de buradaki çarpılmışlar gelecek. Ondan sonra bir de buradaki balonlu adam gelecek. Buradaki. Aslında bu yani küçük bu, çocuk bu. Neyse. Ondan sonra bu şey yapıyor. Bu odamıza geldiğinde biz şu el fenerini kullanamıyoruz. Öyle yapıyor. Hala hareket eden yok. Güzel. Ne oluyor oğlum? Saat 1. Aa. Hareket etmeye başlamış. Çarpılmış. Tavşan da geliyor. Lan ne oluyor? Oğlum. Şimdi tavuk da gitmiş. Tavuk burada. Tavşan neydi? Tavşan da burada. Ondan sonra tavuk burada. Tavşan burada.
Ayı da gitmiş. Tamam, ayı burada. Çarpılmış da orada. Abi herkes hareket ediyor. Bu ne? Diğer mekanda 4 kişi, 5 kişiydiler. Şimdi sülaleli olmuşlar. Yani 11 kişi falan vardı herhalde. Neyse ben müzik kutusunu sayayım. Tamam. Lan. Küçük çocuk neydi? Oğlum, küçük çocuk gitmiş. Bir de o giderken, yani hareket ederken o gülüyordu. Lan oğlum, tamam, tavuk burada. Oğlum ne oluyor? Hay Allah'ım. Hayır daha yeter. Tamam. Bakayım. Vent'te hiç kimse yok. Sayfamız hareket etmiş ama. Tamam yeter. Oğlum bak gene hareket ediyorlar. Ediyorsunuz. Allah belanı. Tamam, tavuk burada. Ondan sonra Allah belanı. Küçük çocuğun sesi geldi. Ondan sonra. Neyse ben bunu sayayım. Bu arada şu çarpılmış şey odaya girince onu göremiyor. Sadece sesi geliyor. Lan odada sesi geliyor odada. Odaya giymiş. Tamam, sesi gitti. Ondan sonra tamam. Abi hadi. Tamam. Ben Allah. Ben bence sadece bunu yapayım ya. Bunu yapayım. Tamam. Ay saat 4 oldu, güzel. Allah belanı. Hayır çok geç. Öleceğim. Öleceğim ve ölmedim, garip. Aa, geldi. Şimdi gene hay diyecek, gidecek. Lan sen ne alaka?
Tamam ya, gitti herhalde. Bakayım, evet. Buna ışık tutacağız. Işık. Yoksa bu yani yoksa bedava de yani neyse ya. Hadi daha git. Lan git artık. Öldüm ki ben. Tamam. Tamam, gitmiş. Oh. Oğlum çok korktum. Bence kamera sadece burada olsun. Gene birileri hareket ediyor. Tamam. Oğlum aklım çıktı. Çok korktum. İyi. Tam zamanında taktım. Tamam. Gene hareket ediyorlar. Gene geldi ışık. Hadi daha. Hayır. Gelmemiş ol, tamam gelmemiş. Lan git artık git. Bu arada maske takınca gene saldırıyor bu. Hadi daha. Oğlum bu ne? Sonunda. Oğlum ayaklarım titriyor. Çok korkuyorum. Neyse, 3. bölüm. Yani gece. Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor. Bu ne lan? Bu şey değil mi? Ayı. Selamünaleyküm. Bu birinci mekan değil mi ya? Birinci mekan bu. Bir ara ne, öyle ne bakıyorsunuz öyle? Abicim ne bakıyorsunuz bana? Lan bakmayın bana artık. Ne oluyor oğlum? It's me yazdı. Benim yazdı. Peki. Şimdi plan belli. Bu da full. Tamam mı? Ondan sonra full abi böyle. Mesela
Yeah, I told you you wouldn't have any problem.
bu sefer kapatmayacağım.
Did Foxy ever repair the hallway?
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know? They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly.
Üh. Abi naya geldiniz?
Cove.
Ya sen ne alaka?
You know. But kids these days just can't keep their hands to themselves.
Baya kameralara bakacaktım da vazgeçtim.
Back together every shift. Eventually, they just stopped trying
O adamlar çok hızlı geliyor.
take apart, put back together attraction.
Ya gitti ya da başkası geldi. Allah belanı.
The employees refer to them as just the Mangle. Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about you might have heard lately.
Oğlum bu ne?
You know how these local stories come and seldom mean anything.
Öldüm.
I can personally that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing
Abi öldüm ya. Lan git. Bu arada şey öldürdü beni. Su neydi? Hani bir şey vardı. Kutudaki öldürdü beni maalesef. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.